Evet sevgili izleyiciler, bugün sizlerle atkı öreceğiz. Bu ördüğümüz atkıyı Elazığ'da depremde zarar gören vatandaşlara göndermeyi düşünüyoruz. Güzel bir kampanya başlatılmıştı Elazığ'a depremde zarar gören vatandaşlarımız için. Bizler de ne yapabiliriz diye düşünürken elimizdeki ipleri değerlendirelim dedik. Ve bu iplerden atkı örmek istedik. Bu ördüğümüz atkıyı Elazığ'da depremden zarar gören vatandaşlara göndermek istiyoruz. En azından bir çocuğumuz, bir vatandaşımız şu kışın çok soğuk geçtiği günlerde bu göndereceğimiz atkıyla ısınabilir diye düşündük. Evet sevgili takipçiler, şu anda atkımızı öreceğimiz kalıbı hazırlıyoruz diyebiliriz. Şu anda elimizdeki üç kiloluk boş yoğurt kutusunun etrafına dondurma çubuklarımızı yerleştirdik ve bunları yapıştırdık. Daha sonra bunun üzerinde çalışıp atkımızı tamamlamaya çalışacağız. Evet, daha sonra e, ipimizle gördüğünüz üzere çok sıkı bağlamadık ki çıkarırken kolaylık olsun bizlere. İlk ilmeğimizi geçirdik. Daha sonra diğer yerlerden geçirmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz şekilde.
Evet, ilk turumuzu tamamladık. Sonra bu işleme devam ediyoruz. İlk turumuzu atmıştık arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz ikinci turumuza. Bunlar önemli arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Özellikle. Evet, gördüğünüz gibi geçirdik başlangıç noktamıza ve bu şekilde devam ediyoruz. Yani bir nevi örme işlemi yapıyoruz aslında. Bu e, pratik bir yöntem. Yapması kolay. Evet, gördüğünüz gibi. Evet. Yavuz Selim bayağı bir aşama kaydetti. İşi de öğrendi. Eli pratikleşti artık. Yavaş yavaş yapıyor. Gördüğünüz gibi.
Nasıl Yavuz Selim, zor mu?
Kolay bana göre.
İşi öğrendin yani.
Evet.
Ne yapacağım bunu Yavuz Selim? Bu yaptığınızı
Yaptığımızı El Elazığ'da deprem bölgesinde ki
zarar gören vatandaşlara mı göndereceğiniz?
evet.
Evet sevgili izleyiciler, atkımızda bayağı mesafe kat ettik. Ee, şu anda ikinci rengimizle başladık. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde devam ediyor ve uzuyor. Bayağı bir uzun oldu gördüğünüz gibi. Güzel doluyor. Ve şu anda devam ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, şu anda atkımız hazır ve e, hazırladığımız düzenekten çıkarmaya çalışacağız. E, dikkatli bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ince bir işçilikle. Evet, turumuzu tamamlamak üzereyiz. Evet, şu anda bitti ve çıkarıyoruz arkadaşlar. Siz de çok şaşıracaksınız. Evet, şu anda evet. Atkımız şu anda hazır hale geldi. Çok kolay, pratik.
Evet. Kalınlığı ve uzunluğu çok güzel oldu. Yani bu boynu çok rahat bir şekilde sarabilir. Bu gönderecek, bunu biz e, Elazığ'daki depremde zarar gören vatandaşlara göndereceğiz. Böyle bir kampanya başlatılmış. E, bu kampanya dahilinde biz de atkı yapalım istedik. Ve böyle bir atkı hazırladık. Ve bunu inşallah Elazığ'a göndereceğiz. Şu anda ince işçiliğini yapıyoruz.
İlk hazırladığımız pomponu atkımızın bir ucuna bağlıyoruz. Evet sevgili takipçiler, şu anda atkımız hazırlandı. Gördüğünüz gibi çok pratik, yapımı çok kolay. Herkes yapabilir. Çocuklarınızla beraber siz de böyle bir e, atkı yapabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi kışın şu soğuk günlerinde bu atkı inşallah bir ihtiyaç sahibini ısındıracak, sıcak tutacak diye düşünüyoruz. Evet sevgili takipçiler, şu anda atkımız hazırlandı. Gördüğünüz gibi çok pratik, yapımı çok kolay. Herkes yapabilir. Çocuklarınızla beraber siz de böyle bir e, atkı yapabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay. Gördüğünüz gibi kışın şu soğuk günlerinde bu atkı inşallah bir ihtiyaç sahibini ısındıracak, sıcak tutacak diye düşünüyoruz. Evet sevgili takipçiler, şu anda atkımız hazırlandı. Gördüğünüz gibi çok pratik, yapımı çok kolay. Herkes yapabilir. Çocuklarınızla beraber siz de böyle bir e, atkı yapabilirsiniz. Yapımı gerçekten çok kolay.
Gördüğünüz gibi kışın şu soğuk günlerinde bu atkı inşallah bir ihtiyaç sahibini ısındıracak, sıcak tutacak diye düşünüyoruz.